Cümleten selamünaleyküm can dostlarım. Evimize yeni bir üyemiz geldi. Hoş geldi, sefalar getirdi. Artık bizim de bir <laughs> papimiz var.
Evcil hayvanımız var.
Papimiz geldi bugün. 3-4 gündür geleceğini biliyordum ama bugün geleceğini bilmiyordum. Ben Aksaray'dan geldim, papiyle karşılaştım. Şöyle can dostlarım, yemini getirmişler, şişini, mamasını.
Ne sahibi var bu köpeğin değil mi baba?
Bu da aynen sahipli her şeysi Pınar Hanım diye birisi.
Pınar Hanım dedi. Kazıcılar var ya. Kazıcılar sever.
Çok üzücü, üzüldüğü için gelmemiş. Bırakamam diye gelmemiş, vedalaşamamış papiyle.
Vedalaşamam diye gelmemiş.
Bu haftada bir sefer mi vereceğim?
Anne şöyle gel de şey iyi çekmiyor kamera.
3-4 günde bir sefer mi? Ondan sonra can dostlarım bu maması.
Gel. Elindeki de oyuncağı.
Yarın bir günde evi gelecek. Evi de hazırmış. Biz sadece bakacağız. Armin şok oluyor.
Papi.
Papi.
Pişt. Anne şey, oyuncağını alıyorsun diye kızarsın.
Papi yıkanmış her şeysi bu oyuncak kemiğiymiş.
Anne kim yıkayacak ya? Yıkanacak mıymış?
Onlar bir hafta sonra tekrar aşısı varmış, ona geleceklermiş.
Aşağıya gelecekler.
O zaman yıkayacaklarmış.
Armin de sevindi geldiğine.
<laughs>
E kızım, Papi mi gelmiş bize? Papi gelmiş bize.
Köyümüzde gazcılar var ya.
He.
Aynen köyümüze memurlar geliyor, kazıcı ekibi
Anlattı anne.
He, devletin.
geliyor. Devletin. Onu da şey yapmış. Alayım mı?
Yaşar akrabam iyi bir köpek var dedi. Çekil seversen.
Alsam mı ki diye düşündüm.
Yok dursun bakalım.
Ha, bu ayakına bak hele.
Ayaklarından sakatmış, tedavi oluyormuş. Onu da çok sevilen bir papiymiş bu.
<laughs>
Tertemizmiş, yıkanıyormuş. Aşıları tamammış.
Bakan mı dediler. Bakarım dedim. Niye?
Aynen bize sadece biz bakıcıyız. Bizim oldu artık.
İnşallah.
Evi de gelecek.
İnşallah ayağı düzelir.
Aynen.
İnşallah.
İnşallah.
Sağlığı düzelsin.
Tedaviye devam edecekler miymiş baba?
Evet, tedavi.
Üzülmenize de gerek yok. Emin ellerde emin olun Pınar Hanım. Tanımıyoruz ama inşallah gelir tanışırız.
Eski kopyama benzettim bak hele.
Zaten ben söyledim.
Benziyor he.
Benim YouTube kanalım var. Oradan artık günlük izleyebilirsiniz dedim. Her çeşidiyle, her günüyle, her dakikasından
Dur.
Armine bak hele. <laughs>
atacağım.
Ev yapacaklar şimdi.
Ev yarın evi gelecek. Mamaları gelecek. Sadece mama verecekmiştik hasta olduğu için. Ekmek yok. Maması gelecek. Biz vereceğiz.
Mama su. Şu iyileşene kadar.
Mama su. Ayaklar inşallah düzelir can dostlarım. Ayaklarından rahatsızmış. Bu boyun oyun kemiğiymiş.
Yan yan basıyor ya baba.
İki tane bıraktılar. Oyun kemiğiymiş.
Oyun oynuyormuş. O kadar akıllı he.
Hı hı, aynen oyun oynuyormuş. O kadar akıllı.
Maşallah. <laughs>
Hiçbir şekilde zarar vermiyormuş.
Ama ben hemen kovaladı. İyi baba kaçtı Armin'den. <laughs>
Armin'e bak hele. Bu ne kızım?
Babam götürdükçe kızıyor ama götürmedi.
Bak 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 diyor vallahi.
Bak diye.
Bu ne şöyle diyor. Bak hele diyor. Bu neymiş kızım? Bırak Ayhan ipini.
Gider.
Bu neymiş kızım?
Götüreceğim. Gidiyor. Korktun mu abi?
Papi.
Oraya bir şey ayarlayalım. Az bir ip vardı, bunu ayarlayalım. Orada yeri.
Var zaten. Uy.
Orada yeri var çakılacak.
Anne oyuncağımı alıyorsun diye kızar belki, elleme.
He kızar. Değil mi oyunu?
Aşkım, can dostlarım, ayağımın ön şişi hastaymış.
Papi. İsmi varmış da Papi kısaltmışlar ya baba.
He.
He, tamam biz de papi diyelim.
Papi, Papi, Papi hoş geldin evime.
<laughs>
Hoş geldin. Ben de yalnızdım. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Gel.
Dur oğlum gel gidelim gel.
Hadi gidelim, gel gidelim.
Gel Papi gel.
Gel oğlum.
Oturuyor.
Arka tarafta biraz toprak var. Şu köşede. Kumesin yanına evciğin oraya kuracak. Çünkü kamera tam karşısında. Net görünür.
Aynen bir şey olursa oradan görülür.
En azından kameradan takip ederik. Alışana kadar. Bizim için çok büyük bir değişiklik olacak eminim.
Durmuş da çok.
<laughs> Bir ilgilen aynen Durmuş.
Durmuş.
Buradan Durmuş'a da değil. Birazdan görüntülü ararık Durmuş'u. Gösteririk. Çünkü Durmuş'un köpeği vardı.
O da seviyor.
O küçücük şu kadar bir eniyken getirdiği onu yolda yavrusunu bulmuş.
Havuza düşmüşmüş. Havuza düşmüş, havuzdan çıkarmışlar.
Havuzdan çıkarmış getirdi.
Hey baba.
Banyoda banyosunu yaptırdı. Saç kurutma makinesiyle kuruttu. Şöyle olduydu can dostlarım. Durmuş bıraktı onu. Anne bir şeysin koşsun diye izne geldiğinde.
Uçağla şey zehirli et attılardı.
Sonra buralarda koşuyordu. En son şu arada gördük. Oralarda nasıl koşuyordu sağa sola. Sonra bulamadık. Bir de baktık ki vefat etmiş. Zehirli et atmışlar buralara hep. O zaman kaç sene oldu. Ondan belli Durmuş. Ona çok üzüldüydü. Şimdi Durmuş yeni papimiz geldi oğlum.
Başlık atarım şimdi, ailemizin yeni üyesi Papi. <laughs>
Şeye götürelim. Tamam.
Yerine götürelim can dostlarım.
Tamam mı?
Böyle bir kısa video çekeyim dedim.
<laughs> Kızıyor.
Sizi Papi ile tanıştırayım dedim.
O şeyleri
Anne az sonra ısıttıracaksın
Artık bu
falan sever şeyler ya.
kendin ama.
Sevil'in dünyasının... Ayhan biraz geriye çek alayım istersen kendini.
Yo dursun da alır. Ben giderken alırım şimdi. Dursun.
Artık bu da Sevil'in dünyasının yeni üyesi.
Kankisi.
Bunu da tanışmış olun. Bütün üyelerimizle tanışırsınız. Bu da papimiz. Hadi bacı canlar. Her gün papiyi size gösterip beraber büyütmek üzere. İnşallah sağlığı da yerine gelir. Ayakları da düzelir. Hep beraber ilerleyen günlerde göreceğiz. Buradan da Pınar Hanım'a teşekkür ederim. Ben de yalnızdım. Benim yalnızlığımı papiyle giderdi. Çünkü Armin'im gidiyor artık. <laughs> Hadi bay bay.